Merhaba arkadaşlar. Size Gaziantep'ten arkadaşımın muhteşem üretimhanesinden sesleniyorum. Şimdi size anlatacağım muhabbet kuşları ve cennet sevda papağanlarına özenle ve dikkatle bakmanızı istiyorum. Şöyle göstereceğim, tek tek anlatacağım. Kamerayı kendim alayım. Eyvallah. Önce albino dediğimiz kuşlardan başlayacağım. Şöyle geldik. Yerli üretim albinolar arkadaşlar. Lutino ve albino muhabbet kuşları. Burada beyaz dişi perçemli. Erkek sarı. Şöyle göstereyim. Bak burada limon rengi dediğimiz dişi. Hemen arkasında erkeği. Şöyle sıralama göstereceğim. Bunlar bir aile arkadaşlar. Hani aynı soyun devamı. Şöyle gösterelim. Hepsi takım takım. Buradakilerin ikisi de beyaz. Hepsi gayet güzel. Şöyle göstereyim. Özellikle yakından görmenizi isterim. Renkleri mükemmel. Sakin, biraz yabanilik var. Hayır. Tamam. Renkleri çok çok güzel. Şöyle gösterelim. Burada gene açık limon tarzı dişi, diğeri erkek. Şöyle gösterelim. Burada da çok güzel bir takım var. Öndeki dişi, arkadaki erkek. Arkadaşlar bu kuşlarda en çok üreticinin bile zorlandığı şey dişi erkek ayrımıdır. Çünkü renk tonları diğerlerine göre farklı olduğu için gaga yapıları da farklı. Mesela bunlara baktığımızda ikisi de dişi gibi görünüyor ama soldaki erkek, sağdaki dişi arkadaşlar. Onları da bir ara anlatmak lazım. Burada da yine çok, çok güzel bir takım var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Biblo gibiler maşallah. Deyim yerindeyse. Soldaki dişi, sağdaki erkek. Kaçırmamaya özen gösteriyoruz. Şöyle tekrardan. Evet. Burada da güzel iki takımımız var. Burada yavrulara baba bakıyor. Anne cazgır olduğu için biraz ayırdık diye söyleyelim. Burada da bir takımımız var. Bunların 5 tane yavruları var arkadaşlar. Yerdeki yavru bebek. Hop. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa. Bunu elimize aldık, tosuncuk bebeği. Kardeşleri içeride. Gel gel, hemen kaçma derdine düşme. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Çok güzel bir erkek yavru arkadaşlar. Yerli üretim. Şimdi bunun kardeşlerine de bakacağız.
Anne çıktı dışarıya. Kardeşleri de burada. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel. İki tanesi beyaz tarzda anneye benzemiş. Hay maşallah sana. Hay maşallah sana. Bu kırmızı gözlü albino. Gözler daha şimdiden belli. Anasına bak. Oğlunu al. Oğlumu kızımı biraz daha zaman geçtikten sonra belli olur. Bu en küçük yavru. Arkadaşlar muhtemelen son yumurta ama maşallah çok çok iyi bakmışlar. Bebiş. Sarı yavrulardan birkaç tane daha alalım. Baba geldi yanlarına. Ay maşallah. Renk tonları çok güzel arkadaşlar. Şöyle çekelim. Gel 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 gel. Evet. Bir üstte de bebekler var arkadaşlar. Onlar biraz küçük. Bakayım görünecek mi? Göründüler. Bunlara da babaları bakıyor. Bunlar henüz daha 10 günlük olmamış yavrular. Maşallah size. Şimdi muhabbet bölümü bitti arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim size. Dizayn belli. Yumurtaya yatanlar var, yavrusu olanlar var. Şimdi sevda papağanlarına geldik arkadaşlar. Şöyle güzel, yakışıklı bir oğlan var burada. Dişisi içeride. Çıksın diye bekledik ama çıkmadı. Abi tabureyi bana verebilecek misin? Sana zahmet. Şimdi tek tek hepsini göstereceğim arkadaşlar. Biraz rahatsız edeceğiz ama alışacaklar. Bu erkek. Yavaşça açıyoruz. Çok güzel bir yuva örmüş. Kızı. Bu da yeni yumurta yapacak dişi arkadaşlar. Maşallah size. Renkleri çok güzel. Şöyle görün diye gösteriyorum. Tamam, bir şey yapmadık. Mavi olan dişi, diğeri erkek. Buradaki eşlerin ikisi birden içeride yatıyor arkadaşlar. Bunlara da bir bakalım. Yavaş yavaş. Muhabbetler biraz ürkek. Bunlar daha yeni. Burada da yeşil dişi. Diğeri erkek. Kaçma. Çık bakayım dışarı.
Bunlar da renk tarzı böyle arkadaşlar. Hepsinin mamaları içinde şöyle göstereyim. Günlük ve taze veriliyor. Suları günlük taze değiştiriliyor. Bunlar önemli konular arkadaşlar üretimhanede. Şimdi diğer takıma bakacağız. Gel bakalım. Ay maşallah. Sarı çok güzel. Evet. Buradaki dişi çıkma yanlısı değil. Heh, çıktı mı? Bu birinci yumurtasını yeni yapmış arkadaşlar. Oo. Yumurtayı göstereyim. Maşallah. Elimiz uğurlu geldi. Bu takımlar daha yeni eşe atılmış. Bilginiz olsun bu arada. Soldaki dişi, sağdaki erkek bunda da. Maşallah size. Kızımız gene yumurtaya gidiyor. Aferin kızıma. Girdi içeriye. Tamam. Şimdi buradaki takıma bakacağız arkadaşlar. Gelmeden önce geldim diye haber veriyorum bunlara. Hop. Gel. Bu takımımız yuvayı yeni ördü. Yavaş yavaş bunlar da yumurta hazırlıklarına devam ediyor. Şöyle gösterelim. Maşallah. Çok çok kaliteli ve güzel hayvanlar. Maşallah size. Evet. Şimdi geçtik yan tarafa. Yine çok güzel parçalı renkli bir sevda papağanı arkadaşlar. Şöyle sırt rengine falan bakalım. Bunların hepsi ayrı güzel.
Yeni attık çıktı.
Bunlar da yeni bir takım. Dişisini görelim. Çık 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 çık. Git lan. Bunlar da böyle bir takım. Açık renkler. Şimdi bir üsttekine bakalım. Önce onlara bakacağımızı haber veriyoruz. Oh maşallah, bunlar da bir sürü toplamış otu. Evet. Kanka çık. Bu takım da yeni yumurta hazırlığında gene. Dişi salmış kendini. Dişi bence bugün yumurtlayacak arkadaşlar bu da. Altını tamamen yapmış, şişmiş. Üstteki dişi, alttaki erkek bunda da. Maşallah. Allah nazardan korusun. Şimdi bir üste çıkacağız.
Maşallah bu kızımız da birinci yumurtlamış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bile bu kadar kontrol etmemişti. Yeni oldukları için. Bu kızımız birinci yumurtlamış. İkincisi de hanesinde sarı olan dişi. Bugün inşallah ikinciyi çıkaracak. Aferin kızıma. Diğeri de erkeği. Burada yine muhabbetlerden kaçırmışız. Çok güzel bir takım var. Arkadaşlar albino takım. Beyaz ve sarı şeklinde, beyaz dişi. Sarı olan erkek. Maşallah size de. Şimdi bir yana geldik. Evet. Bağırışa bak. Bu da çöp toplamış arkadaşlar. Yeni bir takım. Sarı dişi. Mavi olan erkek. Tamam, sakin ol dostum. Sizi fazla rahatsız etmeyeceğim. Buradaki güzelliklere bakalım. Maşallah bayağı bir çöp toplamışlar arkadaşlar. Çırt. Kanka sen de çık. Kaçırmayalım seni. Bunlar da... Oo maşallah bu da yumurtlamış. Arkadaşlar bunun da birinci yumurtası. Dediğim gibi kuşlar daha yeni eşe atıldığı için yeni yeni yumurtlamaya başlamışlar. Bu kızımızda da maşallah diyelim. Bu da yumurtlamış. Siz çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz siz ya. Maşallah size. Maşallah size. Şimdi yeni bir takıma geçeceğiz arkadaşlar. Hop. Önce biz geldiğimizi haber verelim. Oo, bu arkadaşlar biraz hızlı. Üçüncü yumurtaları. Anne arkada. Seni rahatsız etmeyeceğim. Belli ki sen yumurtalara yatmışsın. Bu kızımız 3 yumurtlamış. Devamını da yapacak inşallah. Erkeği de çok yakışıklı arkadaşlar. Bu üretimhaneden çok renkli yavrular çıkar. Bir de bu takıma bakalım. Sarı çıktı. Evet, diğeri de çıktı. Bu da çok toplamış çöpü. Bunlarda henüz yumurta yok ama bugün yarın yumurtlayacaklar belli. Maşallah size. Bunların renkleri de çok güzel. Özellikle dişinin rengi çok hoş arkadaşlar. Kaçtı içeriye. Maşallah size. Evet, geldik son bölüme. Son bölümde de bakalım bizi kimler bekliyor.
Evet. Şu cazgır cazgır bağıranlar erkek arkadaşlar. Bu kızımız da ikinci yumurtlamış. Maşallah. Şöyle gösterelim. İki tane yumurtası var arkadaşlar. Bolca üresinler inşallah. Üretimhanede şu an her şey yolunda görünüyor. Bir üste bakıyoruz. Sizde neler varmış bakalım. Erkek hemen tedirgin kaçtı. Ne oldu? Tamam. Tamam. Dişi de çıktı. Bunlarda henüz yumurta yok. Ama dişi altını yapmış hazır. Öndeki dişi, arkadaki erkek arkadaşlar. Ne oldu? Dişi kaçtı yerine. Erkek de gitti. Bu takım da bayağı, bayağı güzel. Bir de şimdi buradakilere bakalım. Kuzum. Maşallah size. Bunlar da yumurtlamış arkadaşlar. Birinciyi yeni yapmışlar. Tamam tamam. Abo, bunlar çok cazgır. Bir şey demedik ya, bir şey demedik, tamam. Arkadaşlar sevda papağanlarının sonuydu bu. Ay maşallah.